Ağacı budarken iç kısımlarda dallarımız var. Gördüğünüz gibi şurada dal budanmadığı için bu dal artık burada kalınlaşma yapmış ve içeriye doğru büyüyen bir dal. Onun dışında yine burada saçak yapmış dallarımız var ve üst kısımda dikine büyüyen bir dalımız var. Yine içeriye baktığınızda bakın dikine doğru içeriden büyüyen bir dal var. Şu dalı görüyorsunuz değil mi? İçeriye dikine doğru büyümüş. Bu dal dikine doğru büyüdüğü için ağacı çokça fazla sıkıntıya sokuyor ve besin elementinin fazla gitmesine sebebiyet veriyor. Aynı şekilde şu dal da bakın. Şuradan yanlış budama sonucunda yukarıya doğru dal vermiş artık ağacımız. Bu taraflara doğru saçak vermiş. Bu saçakların hepsi düzeltilecek şimdi. Öncelikle ben şu dalı almak isterim. Şu dal burada fazlalık. Çünkü iki tane dal var ve bu çok dikine giden bir dal. Bu dalı buradan aldığımız zaman bu ağacın orta kısmı daha da açılacak. Ve yine aynı şekilde gördüğünüz gibi içerideki saçakları temizlemeyle başlayacağız öncelikle. İçerideki saçaklarımızı temizleyeceğiz. Yani şurada şu gördüğünüz kısım tertemiz olacak ve şöyle çaprazlamasına bir açılma yapacak bizim için. Böyle olduğu zaman güneşe de rahat erişim sağlayacak ağaç, rüzgara da erişim sağlamış olacak. Yine bakın uzaktan gösteriyorum. Şurada dikine büyüyen bir dal var. Bakın yaklaşıyorum. Dikine büyüyen bir dal var. Ben buradayım diyor zaten dal. Bu gördüğünüz dalları rahatlıkla alabilirsiniz. Çünkü bu aşağıdan gelen besin elementlerini de fazlaca çekeceği için ağacı da çok yoracaktır. Bunu aldığınız takdirde ağacınız birazcık daha rahatlayacaktır ve e, içindeki besin elementlerini meyvelerine ulaştıracaktır. Şöyle etrafında gezerken bakın tekrar gözümüze çarpan ne var burada? Hem dikine büyüyen, dikine yanal bir şekilde büyüyen bir dal var, hem de dikine büyüyen bir dal var. Bunu eğer almazsak bu ilerleyen süreçte kalınlaşacak. Az önce gördüğünüz kalınlığı dallar gibi olacak ve yan şekilde büyüyecek. Yan şekilde büyüdüğü zaman buradaki dallara da tehlike arz edecek ve onların da besin vermesini, yani beslenmesini etkileyecek. O yüzden bunlar büyümeden hemen bunları buradan alıyoruz. Saçaklanmasını istemediğim için. Ee, daha sonrasında yine ağacın etrafında şöyle gezmeye devam ederken şurada bir karışıklık görüyorsunuz. Bu karışıklığı açmam gerekiyor. Özellikle üstte ve dikine büyüyen şu iki dalı görüyor musunuz? Onları alacağım. Onları aldıktan sonra yine devam edeceğim kesme işlemlerime. İçeriye doğru devam ederken şöyle yukarıda bakın içeriye doğru saçak yapmış dallar görüyorsunuz. İçeriye bakan saçak yapan dalların hepsini almaya gayret edeceğim. Etrafını yine dolanıyorum ağacımın. Yine baktım şöyle gözüme çarpan bir dal var mı diye. Evet var. Şimdi böyle dikine büyüyen bir dalımız var burada, tamam. Ama bu dal bu şekilde büyürse hemen karşısındaki dala tehlike arz edecek. Hem onun önünü kapatacak hem de içeriye giren rüzgarı engellemiş olacak yaprak açtığında. Bu dalın da buradan kesilmesi, budanması gerekiyor. Bunu aldığımız takdirde onun olmadığını varsayarsak içeriye giren hava daha rahat bir şekilde içeriye sirküle edecek. Şu an ağacımız yavaş yavaş tomurcuk atıyor. Bu budamayla beraber Ağacı strese sokacağız ve ağaç strese girdikten sonra daha geç uyanmaya başlayacak ki bu bizim için çok güzel bir şey. Geç donlardan etkilenmemesi adına. Biz de zaten ağacın geç uyanmasını istiyoruz. Şimdi biz budamamıza devam ediyoruz Zeki abimle, Ali abimle. Onlar budama işlemlerine devam ediyor. Bunun arkasında tabii bordo bulamacı uygulaması ve aşı uygulaması yapılacak. Bu kesilen yerlerin hepsi yara olarak kabul ediliyor. Ağacı yaralandırdık şu anda. O yaraya kapan yerlerin hepsinden bakteri ya da fungusit tarzı hastalıkların girmesi müsait. Gördüğünüz gibi burada bir yaramız var. Bu müsaitliği kapatmak için de aşı macunuyla oraları kapatacağız arkadaşlar.
Sen ufak kızları versen bana.
Burada gördüğünüz gibi aşağı yukarı dokuz on yaşlarında, on beş yaşlarında ağaçlar var. Çeşit çeşit meyve ağaçlarımız var. Ee, bu meyve ağaçlarını şimdi teker teker budarken size de bildiklerimizi anlatmaya gayret edeceğiz. Budama işlemlerine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Ali abi içeriye bakan dalların hepsini alıyor şu anda. Çok uzatmış abi.
Değil mi?
Budama işlemini yapmamış. Bundan aynen bundan dolayı da bundan dolayı da ya budayacağımız dallar da çok kalınlaşmış.
Hep boya verdirmiş. Şöyle kestireceğiydi. Kestiğin yeri. Aynen.
Ya inceden budasaydı eğer bu tarz şeyler yaşamayacaktık. Burası e, uzun yıllardır budanmayan bir bahçe olduğu için budamamız gereken dallar, bakın şimdi yarıda budanmış bir dal gözütü göstereceğim size. Ağaç gibi dal kesiyoruz bakın. Bayağı kalınlaşmış hiç budanmadığı için. Şu an budanmış bir ağaca baktığınızda şöyle sade bir görüntü oluşmuş gördüğünüz gibi. Orta kısmı açılmış, tepeden güneş vurduğunda güneşi rahatlıkla karşılayabilecek, ondan sonra rüzgarı içerisinde sirküle edebilecek bir ağaç. Şu an yine Zeki abim budamaya devam ediyor. Budadığımız ağaçların özellikle dediğim gibi iç kısmını açmaya çalışıyoruz. Ölmüş, kurumuş dallarını kesmeye gayret ediyoruz. Şu gördüğünüz dallar ellenmediği takdirde ilerleyen süreçlerde çok büyük kalınlığa ulaşıyor. Bu da kesmek için bizi zorlaştırıyor tabii ki. Bakın şu an şöyle bir örnek göstereyim. Şurada gördüğünüz yine biraz daha büyümüş versiyonu bunun. Bunu ellemezsek gelecek sene daha da kalınlaşacak bu burada. Ve içeriye giren havayı komple kesmiş olacak. Tamamen zarar yazıyor ağaca şu anda.
Şimdi ağacı budadık falan, her şey güzel tamam, ama bir de bunun gübreleme, bitki besleme aşamaları da var. Bitki besleme aşamaları bizim için çok önemli. Misal şu an gördüğünüz ağacın dip kısmını açmışlar. Şurayı açmışlar. Bu açtıkları kısımdan ağacı gübreliyorlarmış. Eğer ki ağacı böyle direkt dibinden gübrelemeye çalışırsanız, ki bu kadar büyük denli bir ağacı, aşağı yukarı on on beş yaş aralığında bir ağaç bu, badem ağacı. Buradan beslemeye çalışırsanız bu ağacı, bu ağaç zaten buradan beslenmeyecektir. Nasıl ki üst dalları saçak yapıyor, böyle etrafa doğru yayılıyorsa kökleri de aynı şekilde saçak yapıyor ve etrafa doğru yayılıyor. Zaten ağaç kılcal kökleri vasıtasıyla beslenir. Şimdi yukarıya baktınız, ağacınız saçak yapmış, dalları bu taraflara doğru gelmiş. İz düşümü dediğimiz olay, şu an en dışa doğru gelen dal şurada bir yerde, görüyor musunuz hizasını? Biz de bu hizaya göre hemen hemen şuraya, yani şuraya kadar açıyoruz bu ağacın etrafını yuvarlak şekilde bu genişlikte. Çünkü kılcal köklerin burada olduğunu varsayıyoruz. Çünkü zaten o ağaç oraya kadar büyüdüyse kılcal kökleri de aşağı yukarı buralardadır. Ki buradan beslediğiniz takdirde ağacınız daha çok fayda görecektir. İz düşümü açın da gübreyi verin dediğimiz olay budur. Yani ağacın dibinden değil de ağacın şöyle yukarıdan baktığınız dalından iz düşümünü aldınız, hizasını aldınız, hemen hemen şuraya geliyor dediniz. Böyle bakarak gidiyorsunuz, etrafını çiziyorsunuz. Yani genişçe bir daire oluyor burada ve etrafına gübrelerini verip suyunu veriyorsunuz. Bu takdirde ağacınız daha çok besine ulaşacaktır ve ağacınız daha fazla fayda görecektir. Girip de direkt dibine atarsanız ağacınız zaten bundan çokça faydalanmayacaktır ve sizin için daha kötü bir durum olacaktır. Bunu da sizlere belirtmek istedim çünkü çokça yanlış yapıyorsunuz. Bakın geldiğimiz bahçede de en başta bahsettiğim gibi dibi açılmış ağacın böylece bırakılmış gübresi vesaire de buradan veriliyormuş ve ben neden meyve alamıyorum tarzında şikayetlerle geldik biz buraya. Budamasını yapmaya devam ediyoruz buranın ama dediğim gibi bu noktalara eğer ki önem vermezseniz, bu noktaları kafanızda bulundurmazsanız ağacınız hiçbir şekilde size meyve verimi yapmayacaktır. Bu şekilde dikkat ederek yaptığınız takdirde de bunun karşılığını alacaksınız.
Akıl oraya da kal orada.
Ah. Arazi işleri adamı çokça yoruyor. Yani araziye gitseniz, hiçbir iş yapmasanız bile yukarıdan vuran güneş, altta toprak insana bir durgunluk mu veriyor diyeyim, yorgunluk mu veriyor diyeyim, ikisini yapıyor. İnsanın uykusu geliyor arazideyken. Dilimizin döndüğünce sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Ağaçlarımızın bakımlarını yaptık. Siz de bu bakımları yaptığınız takdirde zaten ağaçlarınızdan fazlaca fayda göreceksiniz. Ee, ağaçlarınızı bir canlı olarak kabul edin. Onlar canlı. Yani böyle bahçenize atıp gitmeyin. Bakın bu abimiz böyle bahçesine atıp gitmiş bu ağaçları. Öyle bakımlarını da yaptırmamış. Onun sonucunda da tabii ki meyvesini yemiyor. Eğer ağaçlarınıza bakım yaparsanız bakın mis gibi bahçe. Bu Bahçeye baktığınız takdirde çok güzel verim verecektir ki ağaçları zaten on yaşından büyük bu abimizin. Ağaçlar gıdıklanmayı seviyor. Birazcık gıdıklarsınız. Altına bir şeyler atarsınız. Budamasını yaparsınız. Bordo bulamacını atarsınız. İlaçlarını verirsiniz. Zaten ağacın üstünden toplayıp da bir şey yediğiniz takdirde daha çok zevk alacaksınız yediğiniz şeyden. Onun dışında ağaçlarda karmaşık bir şeyler yok arkadaşlar. Onlar da canlı. Onlar da bir şeyler yemek, beslenmek istiyor. Yani gidip böyle absürt şeyler yapmanıza gerek yok. Ağacınızın tarif ettiğim gibi dibini açıyorsunuz. Azot, fosfor, potasyumunu veriyorsunuz. Azot, fosfor, potasyumunu verdiğiniz takdirde zaten bunu her zirai bayide bulabilirsiniz. Basit granül tarzda ya da toz tarzdaki gübreler bunlar. Sıvı tarzda da bulunuyorlar. Onları alıyorsunuz, dibine atıyorsunuz. Ağacınız bunu bünyesine çekiyor. Zaten siz bunu hobi amaçlı yapıyorsunuz. Ağaç kendi besin elementlerini, bak misal yerde yapraklar görüyorsunuz. Bu yapraklardan zaten sağlıyor belli bir sezonda. Havadaki azottan sağlıyor. Topraktaki mikroorganizmaların çalışmasından dolayı sağlıyor. Siz sadece bu toprağı canlı tutacaksınız. Organik madde miktarını yüksek tutacaksınız. İçerisine gerektiği takdirde dediğim gibi azot, fosfor, potasyumunu ilave edeceksiniz. Ağacınız size gereken neyse zaten gerekeni yapacaktır. Onun dışında fazla kafanızı kurcalayacak bir şey değil bunlar. Böyle karmaşık şeyler de değil. Çok basit şeyler aslında. Biz dilimizin döndüğünce anlatmaya, sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz yine de. Kafanıza takılan şeyler olursa mutlaka bana bunu soru olarak sorun. Zaten Instagram hesabı açtım arkadaşlar. Bu Instagram hesabından da genel olarak tarımla alakalı her şeyi sorabilirsiniz. Ben de size geri dönüş yaparım. O zaman biz çalışmaya devam edelim. Ağacı budama amacımız özellikle şu anki aylarda, yani Şubat, Mart gibi aylarda budadığımız zaman ağacımız strese girer. Aynı zamanda üstündeki kendisini yoran dalları aldığımız için artık birazcık daha az efor harcayarak diğer gerekli yerlere besin maddelerini ulaştırır. Bu sayede de istenen yerlere gerekli besinler ulaştığı zaman daha uzun ömürlü ve daha sağlıklı meyveler, dönüşler yapacaktır bize. Şimdi budamayı yaptık, ağacımız strese girdi. Strese girdikten sonra tabii ki ağacımız biraz daha geç uyanmasını bekliyoruz. Çünkü stres halindeyken ağaç kendisini uyandırmaz hızlı şekilde. Geç uyanması ne demek? Geç uyandığı zaman ağacımız biraz daha sezona hazır, yani geç donlardan fazlaca etkilenmez ve ağacımız için bu bizim istediğimiz bir durumdur. Geç donlardan zaten ağaçların etkilenmesini istemeyiz ve daha dayanıklı şekilde sezona girmesini isteriz. Bundan dolayı da biz ağaçları şimdi buduyoruz. Daha sonra üstüne bordo bulamacı atacağız. Bordo bulamacı attığımız takdirde içerisinde bulunan bakır ağacın biraz daha geç uyanmasına vesile olacaktır. Çiçeklerinin açmasını engelleyecektir. Çünkü fotosentezi yavaşlatan bir malzemedir bakır. Ve ağacı mantar ve hastalıklara karşı da koruyacaktır. Bir taşla iki kuş, üç kuş vurmak gibi bir şeydir bu. Bundan dolayı da şimdi ağacımıza bakımlarımızı yaptık. Dibine de Leonardit tarzı kaynaklı gübreleri verdik. Organik kaynaklı gübrelerimizi verdik. Daha sonrasında ağacımızın yapraklarını ve çiçeklerini açmasını bekledik. Mart, Nisan, Mayıs'a geldiğimiz zaman Mayıs'ın yirmisi gibi artık ağacınızın dibine Dengeli gübreler verebilirsiniz. O zaman da zaten ağacınızın üstünde meyvelerini artık görmeye başlıyorsunuz. Havalar iyice ısınıyor ve dibine gübresini verdiğiniz takdirde ağacınız hızlı şekilde bu gübreyi bünyesine alıyor. Hemen bunu meyvesine, yaprağına, sürgününe ileterek size geri dönüş yapmış oluyor. Siz de bu şekilde gördüğünüz zaman ağacınızı çokça memnun oluyorsunuz. Biz de memnun oluyoruz tavsiyelerimizi dinlediğiniz için. Bu tavsiyelerle giderseniz zaten ağaçlarınızdan bolca meyve yersiniz. Hastalık görmezsiniz. Dayanımının arttığını görürsünüz ve ağacınızı daha şekilli bir vaziyette görürsünüz. Ki böyle yaptığınız zaman yaptığınız işten zaten keyif alırsınız. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi arazide biz çalışmaya devam ediyoruz. Abilerimiz ağaçlarımızı buduyor. Ben de aynı şekilde onlara yardımcı oluyorum. Dilimizin döndüğünce de sizlere yaptığımız işleri tarif etmeye, anlatmaya çalışıyoruz ki siz de bunlardan fayda görün, siz de bunları yapın diye. Arkadaşlar, sizlerin daha fazla fayda görebilmesi adına kendi kalemimle yazdığım bir tarım kitabım var. Şu anda bunu piyasaya sürdüm ve sizlerin huzuruna sundum. İçerisinde fazlaca bilgi barındırıyor. Tarımla alakalı, yetiştiriciliklerle alakalı, ticaretiyle alakalı, pazarlamayla alakalı, ziraat mühendisliği ile alakalı, ilaçlarla, gübrelerle alakalı. Ya içerisi çok kapsamlı. Aldığınız, okuduğunuz takdirde zaten çokça faydasını göreceğiniz bir kitap yazdım. Tüm deneyimlerimi paylaşmaya çalıştım sizlere. Bunun linkini de bu videonun altında bulabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Dijital bir kitap yazdım arkadaşlar. Yani siz satın aldığınızda direkt P D F olarak telefonunuza iniyor bu malzeme ve telefonunuzdan okuyorsunuz. Fiziksel bir kitap gelmiyor elinize. Telefondan indirip telefondan P D F olarak okumaya başlıyorsunuz ve fazlaca faydasını göreceğinizi umduğum için bu kitabı sizlerle buluşturmak istedim. Onun dışında arkadaşlar biz işlerimize devam edeceğiz. Bu haftalık da videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik kalın sağlıcakla.